Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda çok bereketli, çok nefis yoğurtlu bir bulgur salatası paylaştım sizlerle. Çok pratik, evde bulunan malzemelerle yapılabilecek bir salata. Görseli muhteşem, emin olun tadı da harika. Hadi şimdi videoya geçelim. Salatamı nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir salata yapacağım size. Çok bereketli, az malzemeli, yoğurtlu, mayonezli nefis bir bulgur salatası yapacağım. Bunun için ilk iş olarak tencereme üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı bıraktım. Bir su bardağı da pilavlık bulgur. Birazcık bir iki dakika kadar kavuracağım bu şekilde. Dediğim gibi çok bereketli, çok da az malzemeli, nefis bir salata olacak yemek yanları için kurtarıcı olacak arkadaşlar. Oldukça sağlıklı ve doyurucu bir salata aynı anda. Şimdi bir buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Biraz kısacağım altını tencerenin. Bir su bardağı bulgura bir buçuk sıcak su bardağı sıcak su ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bulgurlarım pişecek. Kapağımı kapatacağım. Bulgurlarım pişmeye devam ederken iki yemek kaşığı yoğurdumu şöyle derince bir kabın içine bıraktım. Ve iki yemek kaşığı kadar da mayonezimi de şöyle ilave ediyorum. Damak zevkinize göre mayonezi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir karıştıracağım. İyice karıştırdım arkadaşlar. Mayonez ve yoğurt şu şekilde kremsi bir kıvam aldılar. Bulgurlarımızın suyu bayağı çekilmiş arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum.
Çok az bir suyu var. Bu su da çekildikten sonra tamamıyla artık kapatacağım. Bulgurlarımın soğumasını bekleyeceğim. Sonrasında da salatamı artık yoğurdu ve yeşillikleriyle buluşturacağım. Artık bulgurlu salatamı hazırlamaya geçebilirim. Bulgurlarımı tamamıyla soğuttum arkadaşlar. Yoğurtlu bir salata olması için soğuması gerekiyor. Hazırlamış olduğum yoğurt ve mayonez karışımını da yine bulgurlarımın üzerine ilave ediyorum. Kornişon turşum var. dört beş adet kornişon turşumu da küp küp şeklinde doğradım. Ve biraz da göz kararı maydanozlarım var. Onu da doğradım. Şu şekilde dilerseniz dereotu falan da kullanabilirsiniz. Yeşillik daha fazla olsun isterseniz. Yemeklerimizin yanında alternatif farklı bir salata oluyor arkadaşlar. Yani pişen bulgurun yoğurt ve yeşillikle buluşması, ortaya çıkan muhteşem salata gerçekten harika oluyor. Salatamın malzemeleri bu kadar. Üzerine de şu şekilde tereyağı ve toz biberden oluşan bir sos hazırladım. Hemen salatamı servis tabağına alacağım. Sonra da sosumu üzerine gezdireceğim. Genişçe bir servis tabağına salatamın hepsini boşalttım. Son olarak da üzerine tereyağı ile hazırlamış olduğum toz biberle sosumu bu şekilde süsleyerek döküyorum. Ve şu anda salatam harika arkadaşlar, hazır. Yemek yanında dediğim gibi kurtarıcı bir lezzet oluyor. Yani pratik ve hafif olması bizim için çok önemli zaten salatanın. Yani oldukça sağlıklı ve doyurucu. Bulgurun yoğurtla buluşması diyelim. Bugün de videomun sonuna geldim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.